Şu an içinde bulunduğunuz çalışmadan kısaca bahsedebilir misiniz? Bildiğimiz üzere şu an pandemiye sebep olan SARS-CoV-2 enfeksiyöz ajanına karşı Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde geliştirilen mRNA projesinde stajyer araştırmacı olarak yer almaktayım. Ülkemizde geliştirilen ilk mRNA aşısıdır. SARS-CoV-2'ye ait olan immünojenik özellik taşıyan bir proteini kodlayan dizinin mRNA formatında aktarılmasını sağlamaktadır. Bilimsel çalışmalara olan ilginiz ne zaman başladı? Bilimsel çalışmalara olan ilgim açıkçası ortaokulda TÜBİTAK Matematik Olimpiyatları ve Bu Benim Eserim proje yarışmasıyla başladı. Lisede kimya ve biyokimya olimpiyatlarında başarılarım ile devam etti. Üniversitede ise daha çok gen terapisi, moleküler immünoloji ve ilaç dizayn üzerine çalışmaktayım. Daha önce de bu tarz çalışmalara katıldınız mı? Daha önce bu çapta bir çalışmaya katılmadım. Ancak çeşitli kongrelerde vektör immünojenitesi, mutasyon içeren proteinlerin dizaynını yaptığım ve adjuvanlar üzerine bildirilerim bulunmaktadır. Çeşitli yayınlarda yer aldım ancak bu çapta büyük bir projede yer almadım. Derslerle birlikte yürütmek zor oluyor mu? Nasıl ilerletiyorsunuz? Boş vaktim oldukça hızlı bir şekilde komite derslerimi dikkat etmeye çalışıyorum. Hangi komitenin dersleri varsa o komitedeki moleküler yolaklar ve patofizyoloji hakkında derlemeler ve makaleler okuduğum için çok zorlamıyor. İleriye yönelik ne gibi hedefleriniz var? Tıp fakültesi eğitimimi bitirdiğim zaman moleküler immünoloji alanında doktora yapmayı düşünüyorum. Doktoramı tamamladıktan sonra şu anda da üzerinde çok çalıştığım, şu anda mevcut olmayan bir alan olan sentetik immünoloji alanını kurmayı düşünüyorum. Çalışmaların içerisinde yer almak hocalar ile iletişiminizi nasıl etkiledi? Şu anki yer aldığım çalışmadaki hocalarla birinci sınıftan beri iletişimdeyim zaten. Bana olan kazancı ise daha büyük ulusal ve uluslararası bir bilimsel ağa ulaşmamı sağladı. İçinde bilimsel çalışmalara katılma isteği olan fakat cesur davranamayan fakülte arkadaşlarınıza tavsiyeleriniz nelerdir? Kendilerine sevdikleri bir konuda veya bilim dalında uzmanlaşmalarını, kendilerini ispat edebilecekleri bir alan seçip sıkılmadan, yorulmadan çalışmalarını tavsiye ediyorum. Eğer ki geç kaldığınızı düşünüyorsanız muhtemelen bu yazıyı okuduktan 5 dakika sonra daha geç kalacağınızı bilmenizi isterim. Çalışma tarzı olarak da ilk başlarken o bilim dalının en çok satılan kitabını alıp İngilizce okumanızı, sonra o bilim dalı ile ilgili review yayınlarını takip etmenizi öneriyorum. Bu konuda yine tavsiyeye ihtiyacınız olursa yine yardımcı olmak isterim.